TBMM Genel Kurulu, Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca Başkanlığında toplandı. Genel Kurulda, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın 2024 yılı bütçelerinin görüşmelerine başlandı. Devlet Opera Balesi Genel Müdürü ve Genel Sanat Yönetmeni Tan Sağtürk ve Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı da TBMM'de görüşmeleri yakından takip etti. Devlet Opera Balesi Genel Müdürü ve Genel Sanat Yönetmeni Tan Sağtürk de Genel Kurula katıldı. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı da Genel Kurula katılarak görüşmeleri izledi. İki sanatçının görüntüsü ise sosyal medyanın gündemine oturdu. İki sanatçının görüntüsü ise sosyal medyanın gündemine oturdu. İkilinin görüntüleri için, sanatçılar o koltuklara çok yakıştı, yorumları yapıldı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.